Heh, başlattım.
Dur.
Bak bak.
Allah Allah.
Dur dur. Ver bakayım. Bak bak. Yemeği dene bakayım. Yiyebilecek misin? <laughs> Yiyebilecek misin? Yedirecek mi? Yedirmeyecek mi? Bak bak. Vay. Vay vay vay.
Ah.
Aha.
Vay arkadaş ya.
Nasıl? Nasıl uzanıyor arkadaş? Değil mi? Can uğraş nasıl uzanıyor?
Hı.
Bir de durdu şimdi. Fark ettiysen yemeği yemediğini anladı.
Hı.
Heh, bak şu lokmaya gözünü kaptırdı. Bak bak yiyecek. Yiyor mu? Döküyor mu?
Öyle <laughs> kemiriyor işte.
Eşeliyor he bak. Eşeliyor ama yiyor da biliyor musun? Yedi bak. Bitirdi.
Hı, bunu yedi yedi.
Ekmek seviyor demek ki diğerini çok sevmemiş.
Gel bak. Gel beni bırak da bir yemeğimi ye.
Küçük bir gıdım ekmekle bile doyuyor. Baksana şöyle küçük minnacık bir ekmekle bile doyuyor.
Doymuyor da yine istiyor. Hani derler ya.
Evet, değil mi işte?
Ha.
<laughs> Doyuyor dedim.
<laughs> Yan yan nasıl yiyor?
Ay, ay arkadaş yan gidiyor tabii de. Ay vay vay.
Oo.
Vay vay be de ponçiyim be sabah sabah. <laughs> Adamdaki performansa bak.
Ya o arkadaş. Ben yemek yiyeceğim, yemek yiyeceğim. Bırak.
Adamdaki performansı görüyorsun ya. Adam hiç şey yapmıyor.
Ha, iyi ye oradan ye bak.
Oradan biraz atıştırsın bari kırıntılarını. Dur bakayım. Vay, vay bebek.
Bu geliyor hep benim elimdekine geliyor.
Bak bak şu ekmeğe daldı bak. Nasıl dalıyor? Görüyor musun? Çekiyor kendine doğru.
O bayağı yiyor bu. Bu sefer gevelemiyor.
Bayağı iyi. Gevelemiyor, gevelemiyor. Ya sevmediği şeyi geveliyor biliyor musun? Kontrol ediyor yiyebilir miyim acaba diye. Bence.
Ha, doğru önce bakıyor.
Aynen. Algılıyor diyor ben bunu yemeyeyim diyor. Lan benim yiyeceğim bir şey var mı babi?
Yok bitti.
Ha bitti mi? Yani yumurta yedim.
Ya dur arkadaş artık tamam. Dur, bırak.
Neyse. Arkadaş bak. Hala da yiyecek ekmeği. Ekmek arıyor. Ekmek ekmek. <laughs>
Ya bütün...
Çok da komik bir orta oyunu izliyorum sanki ya.
Yok arkadaş. Senin bütün hayatın yemek yemek. Yemek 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 yemek.
Peçene bilemedim.
Ekmeği çok çekiyor, çekme bence, sonra bağırmaya başlar. Bak bu kırmızıları da yiyor ya yerdeki. Hiç affetmiyor.
Ekmeği bayağı seviyor. Bak bak bak. Bak bak. Bak. Bir şeyler öğren öğren.
Ha.
Alo. Konuş. Konuş lan. Konuş lan. Konuşsana lan. Hiç konuşma yok. Sadece yemek yiyorsun. Sadece yemek yiyorsun.
Ay çayı da ısınmaya başladı.
Şimdi de duş alacak.
He?
Geçen duş aldı ya böyle şimdi.
Şimdi de duş mu almak istiyor dersin.
Hmm. Aynen.